Selam. Yazın en sevilen meyveleri karpuz ve kavun hakkında kafalar biraz karışık. Acaba çok mu şekerli? Yoksa çok mu sağlıklı? Diyet yaparken yenir mi? Hadi gelin bunları beş maddede özetleyelim. bir. Evet, karpuz ve kavun gerçekten şekerlidir. Ama bu rafine şekerler gibi şeker değildir. Doğal meyve şekeri içerir ve bu şekerin adı da fruktozdur. Ama tabii ki bunu da fazla kaçırırsanız bu da zararlıdır. iki. Glisemik indeksi yüksektir ama glisemik yükü düşüktür. Neden? Çünkü su oranı çok yüksektir. Yani bu ne demek? Karpuzu kavunu yediğinizde şeker oranı bir anda yükselir ama çok hızlı düşeceği için çok büyük problem oluşturmaz. Bu kimler için risklidir? Tabii ki şeker hastaları dikkat etmeli. üç. Antioksidan ve vitamin oranları yüksektir. Özellikle karpuzda likopen, kavunda ise beta-karoten oranı yüksektir. Ayrıca A ve C vitamin içerikleri de yine yüksektir ikisinin de. Yani bu aslında sadece tatlı değil, ayrıca antioksidan ve vitamin açısından da destekleyici özelliği vardır. dört. Diyette yasak değil ama kontrollü ve sıklığını iyi ayarlamak gerekiyor. Şimdi ben akşam yemeği yemiyorum, tabak tabak karpuz yiyorum veya kavun yiyorum derseniz tabii ki çok büyük kalori almış olursunuz. Ama bir porsiyon karpuz yaklaşık iki üç küçük üçgen dilimidir. E tabii bunun şekerini dengelemek için de bizim kültürümüzde çokça var olan yanına da tuzsuz bir parça beyaz peynir koyarsanız bu aslında diyette bir öğün olarak kullanılabilir. beş. Karpuz evet yüzde doksanı sudur ama susuzluğunu gidermez. Özellikle içindeki şeker vücudun su atmasını hızlandırır. O yüzden aslında karpuz kavun yerken yanında da mutlaka su tüketmek gerekir. Sonuç olarak karpuz ve kavun doğru porsiyonlarda ve doğru sıklıkla tüketildiği zaman faydalı meyvelerdir ve yazın serinletici olarak da güzelce tüketilebilir. Sizce karpuz mu daha lezzetli, kavun mu daha lezzetli? Yorumlara yazın, beraber tartışalım. Ayrıca bu içerikleri faydalı buluyorsanız videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.